Kuzum,
Beni mi özledin babaanneciğim?
Mineciğim. Bitirelim şu oyunu, alalım ailemizi yanımıza, dönelim evimize, ha?
Olmaz.
E neyi bekliyorsun kuzum? Bak böylesi sana da daha iyi gelecek.
Ben böyle daha iyiyim babaanne, merak etme.
Mümkün mü? Ben senin içinden geçenleri bilmez miyim? Kandırma kendini, bitir şu işkenceyi. Uğradığın ihanet büyük, acısı da. Müsebbibi benim say, benden al hıncını. Ama abinin, annenin bir günahı yok. Hele senin hiç. Çıkalım gidelim buradan, sokakta mı kalacağız?
Ya olmaz diyorum babaanne, anlasana. Ya merak etme. Ben bir yolunu bulup çözeceğim bu ev meselesini, tamam mı?
Nasıl çözeceksin? Hem diyorsun paramız olduğunu söyleme. Abine, annene ne diyeceksin?
Orası bende, sen merak etme. Bak bir kez olsun bana güven. Tamam, pişman olmayacaksın. Ama eğer ağzını açıp annemlere tek bir kelime edersen ne yapacağımı biliyorsun. Hı? Geberin, geberin inşallah. Ölün. Geberin inşallah.
Kaptan.
Anne.
Canım.
Ne oldu? Bir şey mi oldu yine ya?
Yok yok bir şey yok bende. Uyku tutmadı da. Seni merak ettim belki dedim o, o da uyuyamamıştır dedim.
Üf, anne ya.
Ya Mineciğim, yarın sokakta kalacağız ya biz. Ne yapacağız biz hiç? Ne yapacağız ya bilmiyorum.
Anne Allah aşkına beni uyandırdın ya. Ya ne güzel uyuyordum şurada. Ay git hadi. Git uyuyacağım ben.
Tamam tamam.
Hı.
Ee, uyu sen canım tamam. Tamam tamam. İyi geceler. Çok dikkatli olmamız lazım.
Abartıyor muyuz ya biz biraz acaba?
Ya düşünsene, o rezil otele geri dönebiliriz dedim. Sırtını döndü uyudu. Neyse ki bütün mesajlarını aramalarına baktım. Yakalanmadım.
E, var mı bir şey peki?
Arkadaşlarını aramış, onlarla mesajlaşmış. Önemli bir şey yoktu. Yalnız kaptan diye birini aramış.
Kaptan mı?
Ha?
Hemen getiriyorum hanımım.
Aa Fatoş, e, kahvaltı hazır mı?
Tam hazırlıyordum, hanımım ilaçlarını istedi.
Hemen götür götür, e, ihmal etme sen onları. Sen o, o kaptan denen adamı tanıyor musun? E, bu mevsimde mavi yolculuğa çıkacak hali yok herhalde.
Anne ne mavi yolculuğu ya?
Ya tam adamın telefonunu kaydediyordum. Ya birdenbire uyandı. Tuğrul, bence bu kız bir şeylerin peşinde. Yani yok yok ben kesinlikle emin oldum bir şey yapacak. Bence bu Gülizar da Murat'ı tutsak etti. Onları ortadan kaldıracak. Sen bu kızı takip et, öğren. Yani eğer bir delilik yaptıysa bizim o delilleri ortadan kaldırmamız gerekiyor.
Anne, asıl sen delirdin galiba ha. Saçma sapan konuşma ya.
Ya Tuğrul, ne yapayım? Ne yapayım? Evladın olunca sen beni anlarsın.
Ya hayır, ben ne diyorsam onu yapacaksın. Bak kökten bir çözüm istiyorum ben, anladın mı? T- tamam ben gelince konuşuruz zaten, hadi. Ben çıkıyorum.
Mineciğim, nereye canım sabah sabah?
İstanbul'un tadını çıkaracağım vallahi. Hani hep hayalini kurardık ya. Ya sen de böyle evde oturacağına çıkıp hava alsana birazcık.
Mineciğim, Muazzez de yok. İlaçlarını aldın değil mi canım?
Aldım anneciğim, aldım, merak etme, tamam. Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Hadi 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 hadi. Hadi çabuk.
Ya tamam paniklenme, sakin ol ya.
Hadi canım çabuk ol.
Aa, çıkıyor musun?
Evet.
Bekle bekle, beni de bekle.
Hayırdır sen nereye?
Ay valizim patladı ya. Sığdıramadım eşyaları bir türlü.
Tuğrul hadi çabuk çabuk hadi.
Bavul mavul da alsam olmaz. Kartal kanatlısının parasını kullanmamak, harcamamak lazım. Gideyim de diyorum bir koli moli bir şeyler bulayım kendime.
Tuğrul hadi çabuk ol.
Çürümüş balkon demirlerinde açılmış sardunyalar gibiyiz. Bizi sevecek bir yürek lazım. Bak şu halimle, aynı sesler, aynı yüzler. Bir umut ver, bir yol göster.